Selamlar millet.
Selamlar arkadaşlar.
Ya inşallah sesimizi duyuyorsunuzdur.
Yok, şu an duyuyorlardır.
Hoş geldiniz. Yani Almanya'ya geldik biz aslında hafta sonu ama yani yolda Nürburgring'in çok yakınından geçtiğimizi fark ettim.
Evet.
Bir pit stop yapalım Nürburgring'de.
Acayip spontane geldiğimiz için çok hazırlıksızız. Bir de event varmış galiba. Yarış.
Drift eventi varmış ama bilet yok.
Hem yarış hem drift galiba, bilmiyorum. Aşırı kalabalık. Bu arada da çok açız. Sabah 6'sından beri ayaktayız. Çok açız.
Evet.
Saat 12 oldu. Yemek yemedik ama geldik. Araba aşkına.
Tabii ki de geldik. Tabii ki de yani.
Sesler müthiş bu arada. Çok etkileyici.
Beğendi.
Birazdan bitti ama yarış galiba. Bilmiyorum. Belki bir şans olursa sesi dinletebiliriz. Ama Instagram'da storylerde görebilirsiniz. Instagram adresimizi bırakalım buraya. Sesler müthiş.
Hadi gezelim.
Müthiş. Hadi.
Böyle gözlerim baygın baygın bakıyor bu arada.
Rap yok mu?
Bayılmak üzeresin.
Çünkü bayılmak üzereyim.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Pit.
Pek güzel gözükmüyor ama. Fena değil.
Ne? Hadi afiyet olsun.
Şu yolun kenarlarında ne yaptıklarını ben hep çok merak ederdim. Bakın şöyle gösteriyorum. Dağ yolu, dağın tepesindeyiz. Böyle gelir. Böyle
Ben de hep merak ederdim.
bir cep olur burada.
Şu an o cepteyiz.
Şu an o cepteyiz.
Şimdi Gökay drone'a bakıyor.
Drone uçuracağız arkadaşlar. Başarırsak size de paylaşacağım.
Görüntüleri şimdi görüyor olursunuz.
<laughs> Görüyor olursunuz arada.
Burada yol arkadaşımız.
Evet. Minnoş. Bunu aldığımız video var. Onu da bırakalım.
Evet. Bir hayırlı olsun alırız ama yine.
Değil mi? Bunu aldığımız video var Gökaylara. Çok memnunuz kendisinden.
Evet. Çok iyi bir yol arkadaşı kendisi.
Müthiş.
Bak.
Müthiş. Müthiş bir ölümcül bir sessizlik var.
Çok güzel ya. Çok sessiz. Ringden çıktıktan sonra gazlamaya geliyor muyuz ringe?
Ölümcül bir sessizlik. Geliyoruz. Ben co-pilot.
Ben bir araba alayım.
Ben co-pilot. Kiralayalım ya. Öyle de oluyormuş.
Oluyor. Kiralayabiliriz ama alıp yapalım.
Alıp yapalım, gelelim. Sen ama bak şöyle olacak. Alıp yapacağız, kıyamayacaksın. Diyeceksin ki o araba pistte böyle olacak. Yok şeyi şöyle bozulacak. Yok motoru böyle bir şeyler olabilir. Boş ver aşkım. Olacak.
Tamam o zaman gelip kiralayalım. Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorum.
Kesin öyle olacak.
Öyle kıyamayacaksın. Öyle olacak.
Gelip kiralayalım şuradan bir tane güzel bir şey. Gazlayalım.
Burada rakım kaç Alper?
Rakım bilmiyorum.
Aa, lastik var.
Oo alalım. Bagaja atalım.
Oha. Bakın şimdi Türkiye'de olsa hemen bak vatan hainleri derdi ki işte Allah şöyle, Avrupa'da böyle, alın burası da pislik içinde, pislik.
Ha bak.
Şurada bir kocaman lastik var ya şurada.
Lastik var. Şurada bir tahta parça var şurada kocaman.
Bak. Pis bunlar.
Pisler.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın. Abi iğrenç.
Aa!
Aa,
Tanıyorum ben bu kokuyu.
ya böyle şey gibi ya. Birinci Dünya Savaşı böyle, İkinci Dünya Savaşı. Komutanlar çıkmaya başlıyor odalardan.
Çok değişik arkadaşlar odalar.
Evet.
Aa, ben çok sevdim ama ya. Tam bir Gatsby.
Bana çok bir babaannemin evini ziyarete gitmişim hissiyatı vardı.
<laughs> Çok değişik.
Fantastik.
Çok değişik. Bu aşırı ahşap kullanımına ne diyorsun?
Lüküs.
Zamanının belki de.
Zamanın lüks. İçerisi de full mermer otelin.
Aşağıya çekeceğim şimdi, çekemedim. Otele geldik arkadaşlar. Çok tatlı ama bak Haribo falan koymuşlar bak.
Çünkü
Elma, Haribo.
Haribo'nun merkezi buraya çok yakın. Bonn.
<gasps> Belki gideriz.
Olabilir. Bonn dibimiz.
Ay çok değişik bir otel, ilk defa ben böyle bir şey gördüm. Şu şeye de bakayım ben, banyoya. Gerçekten biraz değişik. Spa begi.
Hadi.
Havlu var, bornoz var, terlikler var. Spası var arkadaşlar. Böyle Türk hamamına benzer bir hamamı var. Tam olarak yani benzer.
Havuz var. Kapalı havuzu var.
Kapalı havuzu var. Gideceğiz oralara da. Çekeriz. Biz öbür küçük kamerayı getirdik mi?
Getirdik.
Onu sokabiliriz oraya.
Evet, getirdim. Getirdim. Aldım yanımızda.
Evet. Şimdi biraz hemen hazırlanıp çıkacağız.
O da çok oluyor.
İnanılmaz yerler göreceğiz arkadaşlar gelirken. Burası bir dağın, yani iki dağın arasında bir yer. Bu dağların tepelerinde çok güzel kaleler var. İnanılmaz manzaralar var. Takipte kalın. Neredeyiz?
Kokem.
Kokem. Küçük bir köy, o kadar tatlı ki.
Şimdi teleferiğe bineceğiz.
Şimdi bize dediler ki teleferiğe bineceğiz. Gelin teleferiğe bakın. Teleferik ne çıktı? Yani Efteling'den beri şansımız yaver <laughs> gitmiyor.
Bak şurada hemen.
Gösteriyorum. Tatam. Aa arkadaşlar üstü kapalı olanlar var önü.
Var var, onu da dedim.
Bence o soğuk hava için.
Ya olsun en azından.
Öyle mi diyorsun? Bence açık daha güzel değil mi ya?
Açık daha güzel değil mi ya?
Fresh fresh.
Ben kapalıya bineceğim.
Ya öyle yalnız binemezsin. Ne demek ben kapalıya bineceğim?
Demin öyle demiyordun. Evet.
Sen?
Fark etmez.
Ha, bana.
Biraz açıktan bir tırsmadım değil ama.
Ya aynı şey kayak gibi düşünün. Onda da tepeye böyle çıkıyoruz zaten.
Ama altta kar var orada. Bir de o kadar yüksek de değil yani. Hazır mısın?
<laughs> Hayır. <laughs>
Bize kapalı geldi.
Hah, iyi bari.
Ben de telefonla çekeyim.
<gasps> Biraz yüksek bu.
Yapacak bir şey yok.
Nasıl? <laughs> Arkadaşlar hiçbir güvenlik önlemi yok ya.
<laughs> Sıfır.
Ya o Efteling'de aşağıya dimdik düştüğümüzde bu kadar korkmamıştım yani.
Yok be, o kadar korkunç değil ya. Yavaş yavaş gidiyoruz işte.
El sallayın arkanızı dönüp. Dönemiyorlar. <laughs>
Biraz korkunçtu tabii.
Korkunç.
Yani düşsen sıkıntı olur.
Düşsen büyük sıkıntı olur.
Bak şurada düşsen sıkıntı olur ama bir sonrakinde düşsen o kadar sıkıntı olmayabilir yani.
Her türlü olur. Bayağı yüksek. Ay tık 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 ediyor bu.
Yolda mı kalacağız?
Bilmiyorum.
Aha, yolda kalacağız.
Sağ salim şey yaptık.
İndik.
İndik yani, ayak bastık. Dönüş. Bence dönüş daha korkunç olacak arkadaşlar.
Aşağıya göreceğiz çünkü.
Bir şey söyleyeceğim. Dönüşte bir daha mı bilet alacağız acaba?
Evet bence.
Yo, gidiş dönüştü onlar.
Sanki fiyatı 7 hatırlıyorum.
Kaç euro verdik toplam?
40 falan.
31 mi?
Bir tek gidiş almışız galiba.
Nasıl başardın 4 kişi 31 vermeyi?
Tek kolay.
Bir deneriz ticket'ı okutmayı. Bildiğin dağdayız.
Ha, en tepeye geldik. Uçma.
En tepedeyiz ha.
Şuradan takılıp malkılıp valla. Uçurum kenarlar.
Bakın. Bayağı yüksek.
Güzel güzel foto olabilir. Şimdi bakacağım, bir sakin gitmem lazım. Buradan düşerim. Bu tarafa gidemem, ben korktum.
Şuradan da çok güzel olur fotoğraf.
Korktum diyor.
İniyoruz yavaş yavaş.
Arkadaşlar iniş.
İniş korkunç.
İniş çok korkunç.
İniş harbiden korkunç. Çıkarken iyiydi de. İnerken sıkıntı. Değil mi Gökay? Biraz korkunçlu. Çok romantikti çıkarken de inerken hiç öyle olmadı.
Çıkarken romantikti, inerken Efteling'e döndü. Bu ne rahatlık ya, bu ne rahatlık, telefonla konuşuyor orada.
Adamın gevşekliği geldi.
Çıkarken biz de öyleydik. İnişte görüşürüz amca. Kıpırdama bak, sallanıyor.
Ben kıpırdamıyorum. O nefes almamdan oluyor.
Gülme! Güldürme!
<laughs> Nefes aldıkça sallanıyor. Bak yemin ediyorum kıpırdamıyor. Yemin ediyorum kıpırdamıyor yere.
Ben nefes almıyorum ki karnımın hareketinden şey olmasın diye. Bu ne ya?
Azıcık korkunçtu ya, bir şey yok.
Oğlum çok yükseğe çıkmışız biz.
Evet, yeni mi fark ettin? Uçurumun kenarında yürüyordun az önce.
Bak selfie çekiyor herkes. Biz de bir tane hadi son gücünle ama ileriye uzatmadan elini.
Öyle nasıl olacak?
Tamam, 30 FPS ile al.
Şu kaleye gideceğiz inşallah yarın. Hemen şöyle anlatayım kısaca. Burası Amsterdam'dan yaklaşık 4 saat uzaklıkta.
Evet.
Böyle dağların arasında 3-4 tane farklı farklı köy diyebileceğimiz bizim o büyüklükte yani yerler. Hepsinin kaleleri var. Muhteşem kaleler. 3 tane gezmeyi hedefledik ama bugün 0 tane gezince <laughs> emin değiliz. Yarın herhalde 2 tane gezebiliriz diye düşünüyorum ama bu mu olur? Diğer 2 kale mi olur onu bilmiyorum. Gelir gelmez ne yaptık hemen? Aa, orada tehlikeli bir şey var. <laughs> Hemen o teleferiğe binelim dedik.
Biz bir de ben teleferiğin buraya geldiğimiz ana kadar kaleye çıkan bir
Kaleye çıktığını zannediyordu Damla ile ikisi. Nasıl yani kaleye çıkmıyor?
Yıkıldım ya, yemin ediyorum yıkıldım ya.
<gasps> Evet ama çok keyifli arkadaşlar.
Ha bak açtılar, bak çakallara bak, önlerini açtılar bak.
Bak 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 ya ağaçlara bak, az önce titriyorlardı. Tüh. Neyse yaklaştık. Şimdi Cochem'in merkezindeyiz. Burası artık bir resmen yazlık kasaba merkezi gibi.
Evet.
Dondurmacılar var, işte böyle publar var, yemek yerleri var. Birazdan sahili göreceğiz. Sahil kenarı da müthiş gözüküyor. Bayağı beğendim. Bu arada inanılmaz çok Hollandalı var. Plakalardan ve konuşmalardan.
Tertemiz, yarısı falan Hollandalı şu an buranın.
Çok fazla var. Biz buraya Damlalar buldu herhalde.
Nereye gidiyoruz ya?
Onların sayesinde geldik.
Evet.
Yani onlar nereden buldu bilmiyorum.
Bak arka.
Bak ama erken topluyorlar işte yani. Böyle olmaz ki. Topluyorlar.
Söylesene. Böyle.
Olmaz ki bu saatte. İnsanlar yemek yiyecek. Sonra buraya yürüyüşe çıkacaklar.
Ha tam ya Altınoluk yani yazlık.
Altınoluk gibi yani. <laughs> Böyle bu saatte kapatılmaz ki.
Vallahi kapatıyor. Aa o ne lan?
Bu ne? Wow.
Yemek yerimize geldik.
Geldik evet gene. Tabii dağ, ay, vadi yamaçta olduğu için her yer biraz yokuş.
Köyün tepesinde.
Memnunum, özlemişim ya valla. Dümdüz memlekette yaşıyorum.
Öyle bir İtalyan restoranına geldik.
Menü güzel.
Donnerstag kapalıymış yani Perşembe. Almancam çok iyidir benim bu arada.
Evet, aynen. Ben de merhaba diyebiliyorum ancak.
Ben belki çok hassasım kapalı konularına.
Hadi gir. Gir içeri, resim çekeceğim.
Evet, pizzacıya giremedik.
İtalyan bizi almadı arkadaşlar. Yani Damla'nın hızlıca yeriz biz hani 8'den sonra alabiliriz dedi. Damla'nın hızlıca yeriz de McDonald's değil burası cevabını yedik.
Aynen.
Tokatladı bizi.
Adam bizi kovdu ya, kovdu. Yazıklar olsun. Biz de geldik geleneksel Almanya'da şnitzel yiyoruz. Yiyeceğiz. Güzel gözüküyor.
Vallahi güzel görünüyor.
Güzel gözüküyor.
Et şinitzel.
Güzel.
Aynısı zaten ikisi.
Olsun işte, kıskançlığını gösterdim. <laughs> Senin kıskançlığını gösterdim. Afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Aa, ne yiyorsun?
Spagetti şeklinde dondurma. Aslında bu bolognese benziyor.
Evet biraz.
Ama bu biraz kalınca olmuş.
Çok güzel. Benimki niye gelmedi? Heh.
Thank you. Thank you.
Dankeschön.
Çok yoruldum. Harbiden çok yoruldum.
Evet, otele geldik. Bir günü bitirdik ama neydi? Kokem.
Kokem güzel yermiş.
Kokem. Abi bayıldık, müthiş bir yer. Küçücük bir yer, bir gün yeterli.
Evet, bitti.
Bitti yani bir günde. Çok şeker.
Baya güzel yer ya.
Güzel.
Baya güzel yer yani.
Güzel, dinlenmeli.
Huzurlu bir şehir.
Huzurlu, çok huzurlu. Böyle vadide iki tarafı dağ, ortadan kocaman bir nehir geçiyor.
Aynen.
Müthiş bir yer.
Güzel yer.
Biz memnun kaldık. Bir hafta sonu gezisi için ideal ötesi. Bu arada bu otel, burada termal su da var. Kaldığımız otelde de termal havuz ve termal su var. Bunu sevenler de olabilir.
Termale gelmek isteyen.
Aynen, yani gelip mesela hem böyle ufak gezip hem de böyle termal suların, spanın tadını çıkartabilirsiniz. Biz mesela yarın öyle yapacağız.
O zaman biz yatalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Konuşamıyorum bile. O kadar yorgunum şu an.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz.
<laughs> Hadi bay bay.
Tur devam ediyor.
Yarın başka yer.
Bye bye.
Bay bay.